Herkese merhaba. 10. derste tekrar beraberiz. Bu dersimizde for ve range metotlarını işleyeceğiz. Şimdi nasıl, ne gibi, nerede kullanılır onları öğrenmeye çalışacağız. Fazla uzatmadan hemen geçiyorum. İlk önce bir liste yapmak istiyorum. A eşittir. Liste yapacağım. Listeyi köşeli parantezle yapıyorduk her zaman. 1, 2, 3, nokta oldu pardon. 2, 3, 4, 5, 6, hatta 7 yapacağım. Şöyle bir listemiz var elimizde. Ve bu listeye diyelim ki elemanlarımızı girdik. Elemanlarımızın numarası bunlar. For'u burada kullanabiliyoruz metot olarak. For diyorum. Elemanla kilitliyorum for'u. In A diyorum. Hani for A'dakiler birer eleman diye kilitlemiş oldum. İki nokta koyaraktan bir kanun yaptım. Print diyorum ve ekrana eleman diyorum. Yani bu şekilde elemanları ekrana yazabiliyorum. For'la. Listeyi çıkarabiliyorum. Yani buradaki mantık şu. Mesela bir sürü elemanım var. Onların listesini for ile ekrana dizdirebiliyorum. Tamam. Mesela diyelim bu bir liste. Diyelim ki biz bir string istiyoruz. String'i ekrana nasıl yazdıracağız? Bunu silip bir tane de string ile yapalım. Mesela diyelim ki B. B'yi mesela Türkiye olarak bir karakterin ismini verdim. Türkiye diyelim ki bir string burada. Zaten string. Bunu ekrana liste olarak çıkarmasını istedim diyelim. Yine for diyorum. For karakter in B diyorum. Çift nokta koyuyorum. Print diyorum. İçine karakter yazıyorum. Ve bu programı çalıştırdığımda Türkiye'yi liste gibi karşıma dizdiğini görüyorum. For bu şekilde kullanılır. Bir de range var demiştik. Range'i nasıl kullanıyoruz? Ondan da bahsedeyim. For yazıp for'a sayı kilitliyorum. Sayıyı ben kilitliyorum. In range diyorum. Range yazma metodu. Parantez içinde 100 diyorum. Ve kanun olması için iki noktayı da ekledim. Ekrana print sayı diyerekten yazdıracağım bunu şimdi. Çalıştırıyorum ve 100'e kadar, sıfırdan başlayarak 100'e kadar bana ekrana yazdı.
Diyelim ki ben sıfırdan değil de diyorum ki 10'dan 20'ye kadar liste yapmasını istiyorum bana. Bu zaman da aynı kodun üstüne yalnız range'in parantez içine şunu yazmam gerekecek. 10 virgül 20 yazdığımda bana 10'dan 20'ye kadar olan listeyi dizecek şu şekilde. Tamam. Diyelim ki ben 10'dan 100'e kadar bir sayı yazmasını istiyorum, listelemesini istiyorum. Ama burada istiyorum ki 2 2 atlasın. Yani 10, 12, 14 o şekilde atlasın istiyorum. Bunun için de 10,100 yazdıktan sonra virgül 2 yani 2 2. Bu sondaki 2 kaç kaç atlaması gerektiğini söylüyor programa. Bunu da çalıştır dediğimde 2 2 atlayarak 100'e kadar gidiyor. Tamam. Bunu da anladığımızı varsayıyorum. Bu for ve range modları bu şekilde kullanılıyor. Umarım bunları da bilginize eklemişsinizdir. Bu dersimiz de bu kadarcıktı. Sonraki derste görüşmek dileğiyle, esen kalın.